Aho, bu niye açıldı? Ne diyoruz?
Harran hoş geldin.
Sendikalı mıyız, Harranlı mıyız? Karar vereceğiz arkadaşlar. Harran'a geldik. Harran'ı bize Faruk gösterecek. Söz Faruk'ta diyoruz ve mikrofonu Faruk'a bırakıyoruz. Sendikalı mıyız, Harranlı mıyız? Gezince karar vereceğiz. Şaka bir yana, e, buraları bize Faruk anlatacak. O yüzden söz Faruk'ta ve biz mikrofonu Faruk'a bırakıyoruz.
İlk öncelikle Harran'a hoş geldiniz. Harran'ın asıl adı Arapçadan geliyor. Arapçada har sıcak anlamına, bir de Hazreti İbrahim'in kardeşi Arana'dan geliyor. Harran'da Emeviler döneminde ikinci başkent oluyor Şam'dan sonra. O zaman da yirmi bin nüfusa sahipmiş ve ciddi bir nüfusmuş. Bu evler ise Harran kültür evleri oluyor. Buraya halk Osmanlı döneminde Irak, Felluce, Kerkük'ten buraya gelmişler. Ören yerinden topladıkları taşlarla kalenin ile üniversitenin yıkılan taşlarını toplayarak böyle evleri inşa ediyorlar. Şimdi dünyanın ilk üniversitesine gideceğiz.
Kaç derece şu an? kırk derece var değil mi Faruk?
Aynen. Bu evler de şahsa ait. Bunlarda yaşam bitti. Halk ahır, depo, kiler olarak kullanıyor.
Evet. Burada yeni yapıyla eski yapı biraz karışmış gibi.
Aynen. bin dokuz yüz seksen dokuzdan sonra çiftçilikle su geldi, çiftçiliğe başladılar. Toprak evlerden beton evlere geçildi.
Harika.
Bunlar da aynı şekilde şahsa ait, bunlarda yaşam bitti. Halkımız ahır, depo, kiler olarak kullanıyorlar. Gördüğünüz Harran İç Kalesi oluyor. Emeviler tarafından kurulmuş bir kale. yedi yüz kırk dört yedi yüz elli yılları arasında Emevilerden ikinci Mervan döneminde kurulmuş bir kale. İkinci Mervan on bin dirhem altın harcayarak bu kaleyi kuruyor.
Eskiden üç katlı bir kale, ilk katını depo, ikinci katını kervansaray, üçüncü katını yerleşim alanı olarak kullanmışlar. Buradan İpek yolları geçtiği için gelen kervanlar üç gün üç gece konaklıyorlarmış. Kale etrafında şöyle küçük pencereler var. İçeriden geniş, dışarıdan dar yapmışlar. Böyle yapmalarının amacı dışarıdan ok atıldığında içeri girmiyor. İçeriden atılan ok rahatça isabet edebiliyor. Kalenin arka kısmında altı tane gözlem kulesi var. Her bir gözlem kulesi az önceki size anlattığım sur içinde bulunan altı giriş kapısını gözlüyor. Ortasında direk var. Direği ise güneş saati olarak belirliyorlar. Şu gördüğünüz iki kubbede de rivayetlere göre Hazreti İbrahim ve eşi Sara yaşamış. İçinde hala kazı ve restorasyon devam ediyor. Geçen yıl bu zamanlarda Selahaddin Eyyubi döneminden kalma eski hamamlar buldular. İki tane boru, birisinden sıcak su, birisinden soğuk su akıyor. Büyük de bir tas buldular.
Arkadaşlar buraya geldiğimizde e, yerleşkenin girişinde e, gişe tarzı bir yerle karşılaşmadık. Anladığımız kadarıyla bu yerleşke herhangi bir e, devlet kurumuna, Kültür Bakanlığı ya da Büyükşehir Belediyesi gibi e, bir işletme adı altında bulunmuyor. Özel mülk olarak geçiyor. Bu yüzden Faruk bizi karşıladı. Faruk sağ olsun bizi kırmadı, yardımcı oldu. Ben sözü tekrar Faruk'a bırakıyorum.
Eğer Harran'a gezmeye gez- gelirseniz iki üç tane müze tarzında evi gezebilirsiniz. Diğerleri şahsa ait, şahs, ahır, depo, kiler olarak kullanıyorlar. Buyurun evlerin içlerini göstereyim size. Gezeceğiniz olan Harran kültür evleri oluyor. Toplam yirmi iki tane kubbeden oluşuyor. Her bir kubbe bin beş yüz bin altı yüz tuğladan oluşuyor. Her bir kubbe bir oda olarak sayılıyor. Bu evlerin eşi ve benzeri dünyanın üç yerinde var. Burada, Suriye'de, Halep'te, bir de İtalya'da. İtalyan bir ressam geliyor buraya. Adı Alberobello. Evin içini dışını çizip gidip aynısını ülkesinde yapıyor. En büyük özelliği yazın serin, kışın ise sıcak olması. Köşede şöyle büyük taşlar var. Biri çekildi mi hepsi yıkılır. Evini başına yıkmak atasözü buradan geliyor. Eskiden vergi memuru para istemeye gelince vermedi mi şu taşı dışarıdan çekiyor, hepsi yıkılıyor. Evi bu şekilde yapmışlar. Böyle yapmalarının sebebi ise düz yapsalardı yağmur birikintisinden çökerlerdi. Eskiden tahta demir kolay bulunmadığı için evin üst kısmını örtemezlerdi. Bu şekilde yapmışlar. Kışın yukarıya üçgen şeklinde taş koyup yağmur aşağıya iniyor.
Bazı kapıları küçük, bazılarını ise büyük yapmışlar. Böyle yapmalarının sebebi ise eskiden insanlar hayvanlarla yaşıyorlardı. O yüzden bazı kapılar büyük yapmışlar. Fazla koku çıkmıyordu. Çünkü evin sıvasında deve kuşu yumurtasının akı, pişirilmiş toprak, gül suyu kullanıyorlar güzel koksun diye. Şu an her evin sıvası saman çamur karışımı ile yenileniyor yıkılmasın diye. Bu oda ise şark odası. Eskiden ağanın gelen misafirlerini bu odada ağırlıyorlar. Bu odada içecek olarak mırra sunuluyor. Mırra buranın yerli içeceği, acı kahve. Mırranın cezası bu. Fincanı yere indirirseniz kahveyi sunan kişi evli ise bardağı altın doldurmak zorunda kalırsınız. Evli değilse evlendirmek zorunda. Girişte de böyle üçgen şeklinde taşlar var. Bu taşların amacı ise eskiden ağa eşinden kahve getirmesini istiyor. Bu taşa takılıp düştü mü üstüne kuma getiriyor. Kumayı da eşi seçiyor. Buyurun bu taraftan. Bu oda ise A odası. A odasını burada yapmalarının sebebi hemen yanında mutfak var. A'ya sunulan yemek sıcak olsun. Buyurun buradan mutfağı görebilirsiniz. Şu da eski mutfak.
otuz bin metrekarelik Şanlıurfa Arkeoloji Müzesi'ni gezdik. Burada ilk insanlığa ait Paleolitik çağdan Tunç ve Demir çağına ait eserleri gördük. Ayrıca Göbeklitepe ve Şanlıurfa Balıklı Göl'e ait eserler de burada yer almakta. Şimdi sizi görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Hazreti İbrahim putperestlerle mücadele ederken Nemrut tarafından ateşe atılır. Enbiya suresi altmış dokuzuncu ayette emredildiği üzere ateş suya, odunlar da balığa dönüşür. Neredeyiz? Şanlıurfa, Balıklıgöl'deyiz. Ezberlerin bozulduğu tarihin sıfır noktasında Göbeklitepe'deyiz. İlk defa bin dokuz yüz altmış üç yılında İstanbul ve Chicago Üniversitelerinin tarih öncesi araştırmalarında keşfedilen Göbeklitepe, bin dokuz yüz doksan dört yılına gelindiğinde bir Alman akademisyenin burayı ziyaret etmesiyle daha da önem kazanıyor. iki bin on sekiz yılına gelindiğinde de UNESCO Göbeklitepe'yi Dünya Kültür Mirası listesine alıyor ve Türkiye'de iki bin on dokuz yılında Göbeklitepe yılı ilan ediliyor.